Hi babes. Evet, iki kere duş almak durumunda kalıp tabii ki hayat bu. Yani sonuçta önemli olan bizim sevdiklerimiz, onların sağlığı önemli olan her zaman bu. Yani bu asla şikayet olarak demiyorum ama info yani olarak söylüyorum. Gel ve aldıktan sonra gerçek anlamda hazırlanmaya başladığım aile dostumuzun düğünüyle karşınızdayım. Şükürler olsun ki sağlığımız yerinde, şükürler olsun ki sevdiklerimizin ve sevdiklerimizin sevdiklerinin sağlığı yerinde ve şükürler olsun ki kesinlikle katılmak istediğim düğüne katılabildim. Çok kıymetli sonuçta yani. Tabii ki çok duygulandık bla bla bla. Bütün sevdiklerimi görebildim. Uzun süredir özlemiştim. Göremiyordum. Okay, enjoy diyorum.
Good morning guys. <laughs> Çok erken kalktım. Gözlerim var ya, yani lens suyu akıyor her yerden. <laughs> Ağlamış gibi gözüm yanıyor. Vampir gibiyim. Balkona bir çıktım. İçeri kaçıyorum falan, böyle gözlerim sulandı. Okey. Büyük gün. Evet, aile dostumuzun kızı evleniyor. Gerçekten doğduğu günü bildiğim kız. Tamam, ben de üç yaşındaydım ama sonuçta babamın kucağında olduğumu hatırlıyorum. O anı hatırlıyorum. İnsan sonradan böyle şeyler hatırlıyor. Çok duygusal bir gün. Çok anlamlı bir gün ama e, bu videoyu ne zaman paylaşırım bilmiyorum. Çünkü bu hayatta yani ailemden sonra en değer verdiğim kişinin den bir haber bekliyorum. Ee, sağlıkla ilgili durum. Her şey yolunda gerçi. Ben biraz garantici bir insanım. <clears throat> Yani yine gerçekten kalbimizin ekmeğini yediğimiz, yine verilmiş sadakamızın olduğu, yine çok iyi insanlar olduğumuzun kanıtı olarak özellikle o yani. Ee, her zaman gibi tüm şanslar bizim yanımızda. Her şey çok iyi, bütün haberler çok iyi ama benim, ben çok garantici bir insanım. Benim emin olmam gereken, iyinin de iyisini duymam gerekiyor. Bugün onu bekliyorum. Ee, yani Allah gecinden versin, o ayrı bir konu. Bu böyle şeyleri düşünmek veya konuşmak bile istemiyorum ama alabileceğim en ufak negatif bir durumda haberde ee, bugünkü düğüne de gitmem. Hiç kimsenin düğününe gitmem. Kendi düğünüme bile katılmama <laughs> ihtimalim var. Ee, başka şehirde olurdum. Tabii iptal, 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 iptal diyoruz. Bugün zaten dün de çok iyi haberler aldığım için, çok şükrettiğimiz için bugün bu düğüne katılıp eğlenebileceğim. Eğleneceğim kadar iyi her şey yani yolunda düşünün. Hani ben garanticiyim. <laughs> Aslında her şey çok yolunda, şükürler olsun. Olsun, ben arkadaşımdan duymam gereken şeyi duymalıyım. Hazırlanacağız falan tabii ki ama önce coffee.
İşin e, garip tarafı ya da bilmiyorum böyle yani işte e, hayatın içindeki sürprizler <laughs> falan. Bugün otuz Ağustos. Öncelikle kutluyorum. E, ama tabii kuaförüm tatilde. Aslında benim kuaförüm açık ama benim kuaförüm tatilde. E, yok yani annem kuaförüne gitti tabii ama ben başka ya kadınlarla kuaförlerin arasına girmemek gerek. Başka bir benim saçımı yapamayacak. Ben sinirleneceğim falan. Gerek yok. Zaten benim kıyafetim birazcık fazla iddialı. Bence. Bence. O yüzden saçım zaten at kuyruğu gibi bir şey olacak. Ee, o yüzden de sanırım ben yapmak zorundayım. Neyse canım, her işte bir hayır vardır yani. otuz Ağustos'ta böyle oldu. Bu arada ay sen şimdi prenses gibi uyanıyorsundur falan. <laughs> Bebeğim. Aha. Aha prenses. Ya.
Evet, giyeceğim elbise bu. Burası kalıplı. Böyle krokodil desenli. Bu şu an tabii böyle katlı duruyor şimdilik askıda durduğu için. Benim önemsemeyiş yalnız bir saniye. <laughs> Şeyi değil yani, düğünü falan değil, yanlış anlaşılma olmasın. Ben önemsemediğim şey hani böyle orada o şekilde askıda durması. Millet ne kadar özenir koyar, serer eder bilmem ne. Şurada da yırtmacı var ve asimetrik iniyor alt tarafa doğru. Yatak toplu değil, evet, so daha toplanmadı <laughs> guys. O yüzden çok pardon. Yani önemsemediğim hani background'ı önemsemiyorum bilmem ne, böyle çok çok daha doğal bence. Şöyle de asimetrik bir şekilde iniyor. Burası sarıyor. Burası tam şeye. Ee, dediğim gibi burası da kalıplı. Yani o yüzden de güvenli. Şurada sert şeyler var. Bu benim içinde de var. Şurada da sert şeyler var. Hani e, kalıp var yani. Benim için güvenli. Ben böyle şey önem veririm. Dinozor e, çağından kaldığı için benim kafa yapım bu konularda. <laughs>
Gözüm kanlanmış. <laughs> Aa. <laughs> Evet, bir şeyler yedim kahvemle beraber. Ondan sonra biraz oyalandım. Faturaları falan hallettim. Ondan sonra duşa girdim. Duştan çıktım. Şu an chill. Ee, Türk kahvemi içeceğim. Evet, ben böyle bir insanım. Şu an bu düğün bizim normal davetli olduğumuz bir düğünden çok böyle um, ev sahibi gibi olduğumuz bir düğün sayılı, öyle sayılacağımız bir düğün olduğu için, çünkü çok yakınlar, çok yakınız. O yüzden um, evet, bu arada bu oda o ünlü aynalı e, giyinme odasıyla yatak odası total. O bütün odayı çevreleyen aynalı oda. Hala düzgün bir ışık alamamış olmam tavana, çünkü içime sinmiyor hiçbir şey.
Düzgün bir şey olması gerek. Bu arada aynaların hiçbiri kırık değil. Bu taraftaki aynalar da boydan boya ilerideki, şu taraftaki. Onlar da kırık değil. Bunlar puzzle parçası gibi ayrı üretilip sonra burada birleştirildi. Çünkü tavan çok yüksek. Bütün bir aynayı yapamadılar boydan boya. Ee, o <laughs> yüzden de iç mimar çok sevgili, çok tatlı bir kız. İç mimarımız da böyle bir şey çözüm buldu. Böyle çevreliyor. Puzzle parçası gibi. Hayatımda ilk defa bir düğüne profesyonel makyajım yapılmadan ve yine profesyonel bir şekilde saçım yapılmadan katılıyorum. Yani bıdının bıdısının bıdısına bile, annemin arkadaşının bıdısının bıdısına bile saçım başım hep yapılmıştı. Makyajım hep profesyonel yapılır. Öyle katılırım. Hiçbir şey ellemem, çok rahat olur falan. Kültürdür yani düğün. Tamam mı? Düğüne giyilen bir daha giyilmez falan yani. En azından biz öyle büyüdük, öyle gördük. Bu arada buradan bakınca tavan yüksek görünmüyor ama öyle bilen biliyor yani, hani şey live'dan falan da biliyorlardır. Her neyse ağaçtan falan biliyorlardır. iki nokta yedi metre ağaç var, hala boşluk kalıyor. Yukarı doğru çıkıyor daha ev falan hani. Neyse sonuçta maalesef masraf oldu yani. İyi bir şey değil. <laughs> Her neyse. Çok yorgun hissediyorum. Evet yani kültürdür, biz böyle büyüdük. Böyle gördük. Ee, bugünkü kıyafetim bizim Sedna'nın çekiminde giydiğimiz bir giydiğim bir kıyafet. Çünkü sadece çekimde giydim o kadar. Dışarıya hiç giymedim. İlk aldığım yıl babamla Las Vegas'ta doğum günümü kutlayacaktık. Los Angeles'tan aldım zaten bu elbiseyi. Ondan sonra kendi odamda giydim. Baktım ya öf ya yok ya çok abartı dedim. Fotoğraf çekip çıkardım. Dışarı yine çıkmadı. Elbise dışarı çıkmadan buraya geldi. Yani elbise dışarıya hiç giyilmeden ama fotoğrafı zaten Sedna'da var gibi bir şey oldu. Who cares? Çünkü bu elbiseyi yakamam. Ee, evet şimdi giyeceğim. Gerçekten actual dışarı <laughs> giyeceğim. Ee, ondan sonra da fotoğrafları çekilecek. Sonra bunu direkt veremem sanırım. Çok değerli ama bunu satarım diğerleri gibi. Çünkü tuvaletleri ikinci kez giymeyi doğru bulmuyorum. En azından dediğim gibi böyle özel günlerde yani e, yakınlarınızın düğünü, kendi şeyiniz, kendi davetiniz, işte ne bileyim özel durumlardan bahsediyorum yani. E, mezuniyet gibi falan. Her neyse bence yani. Ayakkabısı, çantası sonra kullanılır tabii. Yani hani ama kıyafet no. En azından benim bilip büyüdüğüm bu. Ben bu elbiseyi aldığımda otuz altı bedendim. Şu anda otuz sekiz bedenim. Hatta bazı şeylerde kırk bile olabilirim. Bakalım hep beraber göreceğiz ben buna sığabiliyor muyum? Sığamıyor muyum? Sığsam çok iyi olur. B planım tabii ki var please. Ama A'yı istiyorum. Hayatımda ilk kez saçım ve makyajımı kendimin yapmak durumunda kaldım. Tabii ki otuz Ağustos'a feda olsun. Ee, bir düğüne <laughs> gideceğim. Beklediğim garanti ötesi garanti haber de geldi. <laughs> Zaten iyi bir haberin garanti iyiliğini bekliyordum. Geldi çok şükür. Ee, Sağlık bir numaralı önemli şey, önemli şey arkadaşlar tabii ki. Ee, ve sevdiklerinizin sağlığı ve sevdiklerinizin sevdiklerinin sağlığı çok önemli. Ah, tansiyon düşüklüğü yaşıyordum. Şimdi rahatlıkla gözüm doluyor. <laughs> Şimdi, şimdi yani rahatlıkla hazırlanabilirim. Ya aslında zaten iyiydi haber bu arada. Ben niye böyleyim? Ben niye bu retro bizi mahvetti ya? Gerçekten. Zaten iyi olan bir şeyin daha da iyisini bekledim ben. Yani böyle çok emin olmam gereken bir haber vardı. Şimdi hazırlanabilirim. Şu kahvesini bitireyim. Ya. Acımasızsın, isyankarsın. <laughs> Nereden aklıma takıldı benim bu şarkı ya? Okey. Takılarımız. Baget. Gayet küçük ve zarifler yani. Çok küçük değil okey de yani zarif. Bunlar küpeler. Bir de yüzük var da yüzükten emin değilim. Ben takar mıyım? Ama korkuyorum. <laughs> Kaybetmeye korkuyorum.
Ay benim her şeyi her şeyin içine fırlatarak koymam ya. Neyse. Bir dakika. <laughs> Şöyle yani. Niye zoomlamıyor? Pırlantalı beyaz altın. Çünkü her şeyin beyaz altın. Hani detaylar. O yüzden buna sarı gold olmaz. Bence gayet zarif. Bu da yüzüğü ama bunu takmayabilirim. Kaybetmeye korkuyorum.
Lol. Bundan ses çıkıyor. Ofiste koltuğa koydum böyle. Evet. Bunlar da yanımıza alacaklarımız. Çorapla. Nasıl? No. Ne diyorsun? Zaten şükrediyorum. Ne oldu? Yemekteyiz mi? Ha, wow. Şey ne olursa sonra diye, eğer yorulursam diye spor ayakkabı aldım. Ondan <laughs> yorulursam diye bunu da yanımıza götüreceğiz. Arabada duracak.
To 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 to. Pembe olacak. Aslında şu da pembe tonları gibi. Ya da daha nude'umsu olacak, bilmiyorum. Burada beyaz altından sim yok. Bunlar var. No, bunlar doğum günüm.
Ay ghost. Bu saf coconut oil dudağımda var şu an. Çok çatladığı için. Saçlarınızın uçlarına okey. Yüzünüze asla. Dudak okey. Vücut okey. Bunu Fatma abla, canım Fatma ablam akşam göreceksiniz. E, Tayland'dan getirdi saf. Bunlara koyduk daha kolay kullanılıyor diye.
Onu çok özledim. Bu da ek bilgi. Acımasızsın, isyankarsın. Nereden? Kim söylüyor bu şarkıyı ya? Reklam. Bu saçı nasıl toplayacağım ya? Bu saçı nasıl toplayacağım? Lütfen bundan sonra hiç kimse özel günlerde evlenmesin. Ne olur ben de insanım, iki dakika oturayım. Fatma abla, o da evli, onun da çocuğu var. İsviçre'de yaşıyor, okuyor. Ee, ama o da bu düğün sahibi gibi annemin yine en yakın arkadaşlarından biri. Yine aile dostumuz. Onlar da zaten çok yakın. Hepsi çok yakın birbirine. Fatma ablanın yeri bende çok ayrıdır. O yüzden onu göreceğim için de çok mutluyum. Konuştum zaten biraz önce. <laughs> Kıpırdamadığım sürece sorun yok. Hala otuz altı bedene girebiliyorum. Vintage, taşlı, pembe topuklular. Bunların üstü de krokodil. Bu da krokodil. Hani oradan işte. O yüzden farlarda pembe yapmaya çalıştım ama turuncu gibi görünüyor. Yemin ediyorum palette pembe bunlar. Pembe yani. Palette görünüşü pembe. Palette durduğu gibi durmuyor. <laughs> Bu da yine ayakkabılar gibi vintage. Aynı tonda. Bu da şal. Annemin hediyesi. Ben ne zaman ipek şal takacak yaşa geldim ya. Neyse ben yine de kot montumu alacağım çünkü benim yaşım her zaman yirmi bir. Evde saç sabitleyicisi olmadığı için yüzümün makyaj sabitleyicisiyle saçımı <laughs> sabitlemeyi denedim ve oldu. Olmuş. Güzel görünüyor mu?
Süper görünüyor.
İşte vintage fark baby. Biraz
Tabii ayakkabıyı güzelleştiren ayaklar var.
<laughs> Hadi çıkalım. Evet. Biraz da yolu çekeyim güzel okulumun güzel oteline giderken. En son mezuniyetimde buraya geldiğim için hiç yok bende. Milattan öncesi.
Ben buraya... Hayır şöyle yani bu böyle değildi, son anda görüyor insanlar.
Ya mam büyük ihtimalle havuz başına giriş buradan, o yüzden. Otele doğru gitmemiz gerekmiyor ondan. O otuz dört de kesin artık hangi kimin arkadaşı bilmiyorum ama.
Nihal'in İstanbul var sınıf arkadaşı.
Tamam onlar olabilir. Biz kapadık yolu çünkü ama biz de otobüs yüzünden.
Belki. Belki Serdarlarındır, bilmiyorum.
Arabanın güzel özelliği güya. Çok korktum ya. Kendi kendine.
O aynı şeyi ben yaşadım, çok çok korkunç bir şey, evet.
Evet. Çok kötü şu an, çok kötü, kalbim çarpıyor. Evet, annemin arabasının bir özelliği. Önüne bir şey canlı değil mi sadece? Yani bir şey çıktığı zaman anında kendi kendine duruyor araba.
Bir şey bir şey.
Ben bir anda durdu vale önümüze atladığı için.
Voleye çarptık sandım, bir şeye çarptık sandım.
Çarptık gibi
Kalbim <laughs> çarpıyor hala. Teknoloji her zaman iyi bir şey değil ya. Evet, en son ben mezuniyetimde buraya gelmiştim. Ben de Bilkent mezunuyum. Ee, yani Nuh Nebi'den önce sene bin dokuz yüz çift sıfır <laughs> Titanic falan daha <laughs> üretilmemiş, bin dokuz yüz on iki olmamış, batmamış. <laughs> Yani o yüzden Bilkent Otel'de şey, düğünde. Let's go.
deyince e, mecburen tabii.
Efendim bu coşkulu alkışlar özgür iradenizle ve kendi isteğinizle Serdar Bey ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Hiçbir baskı ve etki altında kalmadan özgür iradenizle ve kendi isteğinizle Sıla Hanım ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz? Evet.
Var mıymış ilgisi? Kardeşim. Fazicim otur.
Fatma abla. <laughs> Bana bak, bana, bana. Beni ne kadar sevdiğini söyle. <laughs> Her zaman. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
<laughs> Yiyorum, sonra da dikkat ediyorum. Ya bu benim fikrim tabii. Yar geliyor güle güle har geliyor. Yalnız çok soğuk.
Handan MasterChef'i izlemem artık ya.
Canım. Nar tanesi, nur tanesi.
Erik dalına bağlandı her koşulda yani.
Nar tanesine dönemem.
Caney caney mutlaka olur zaten. Olmadan olmaz.
Ama o yani Ankara düğünü düz.
Ankara düğünü değil bu, nereden, nerede evlenirsen evlen bu böyle. Ali bu da değil.
Ha, yani.
Ama istersen çaldırırsın.
<laughs> Evet doğru. Anı diye menüyü almak. Nazar. Yarısı gitti tırnağımın, şuna bak.
Hiç hatırlamıyor musun?
Hayır anneciğim, bir yere çarpmadım da. Resmen nazar çıktı. Neyse böyle çıkmış olsun. Ay şaka gibi. Ya bunlar jelli bir de yani. Hani bu kadar hızlı çarpmadım da. Bunlar okey de.
Hayır, çarpsam acır, çarpmadım. Bir de böyle bir şey mümkün değil. Bir de normal yani tırnağımın üstünde jel koruma da var.
Tabii ki geldik. Sabah ilk işimiz rüyamızda görmüşüz gibi aradık ve dedik ki kızlar bunu düzeltin yani. Beni biliyorsunuz. Ben böyle gezmem. Hemen düzeltiyoruz. Alright.
Gayet güzel. Aynı şekilde niye blur yapıyor? Ha, düzeltti. Sevgili kızımız. Buradan Yudum'a bir kere daha teşekkür ediyorum. Tırnağımızı düzelttik demiştim. Bu kökten kırıldı. Nasıl olduğunu bilmiyorum ama o hengamede normal. <laughs> Düğünümüz vardı. Normal. Bir ara Sıla'nın gelinliğine bastım. Yani Sıla'yla fotoğraf çekeceğim derken basmışım. Ay nasıl içim gitti yani. Bir şey olmadı tabii de. Dans sahnesinde işte oluyor öyle şeyler. O yüzden tırnağım feda olsun. Neyse benim kızlar hemen halletti sağ olsunlar. Nazarı da böylece bununla çıkarmış olduk. Güzel. Her şey yolunda. Buraya kadar izlediğiniz için, dinlediğiniz için, vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Tüm destekleriniz için, beğeni, yorum, bla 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 bla. Her şey için çok teşekkür ediyorum şimdiden. Bir anımızı daha burada ee, sonsuza kadar durmasını istedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Evet, kahvemi aldım. Sevgili arkadaşımın iki gündür ses kaydını dinleyemiyordum. Onları dinledim. Gayet iyiyim şu anda. Kendi kahvelerim bitmiş. Onları almaya geldim. Ondan sonrasını bilmiyorum günün. Zaten bunu burada sonlandırıyoruz işte. Love you babes. Mwah.